Herkese merhaba. Bugünkü videoda Plüto'nun Kova Burcuna Girmesinin Yükselen Burçlarınıza Muhtemel Etkilerinden bahsedeceğim. Dünkü videoda genel etkilerinden biraz bahsetmiştik. Yalnız videoya girmeden önce birkaç söylemek istediğim şey var unutmadan. Birincisi, bölümlere ayırmamı istiyorsunuz. Onu daha yeni öğrendim. Bölümlere ayırabiliyorum artık. Onun için ama sizden bir ricam var. Herkes kendi yükselen burcunun dakikasını yorumlara yazarsa <laughs> onları toplu bir şekilde kopyalayıp yapmak çok daha kolay oluyor. Yoksa tek tek hepsinin dakikalarını şey yapmam lazım, not etmem lazım. Yapabilirim tabii ki ama biraz zaman alıcı bir şey. Eğer çünkü yapıyorsunuz, çok teşekkür ederim yapanlara da. Onun için ilk onu söyleyeyim dedim. İkincisi, bugün saat iki buçukta dışarı çıkmam gerekti aniden. Onun için e, terazi burcuna kadar yapabileceğim süreden dolayı. Eğer yapabilirsem akşama ikinci bölümünü yapacağım. Yapamazsam yarına yapacağım. O nedenle Başak Burcu'ndan sonraki yükselenlerden kusura bakmayın <laughs> diyorum bu durumdan dolayı. Sanki çok önemli bir şeymiş gibi. <laughs> Aa, olmadı videom. Ee, bir de ne söyleyecektim? He, yani bu Plüto'nun e, şey, kovaya girmesi çok yavaş ve uzak bir gezegen olduğu için, yani bu gezegenler daha çok jenerasyonlar üzerinde, kolektif üzerinde etki yaparlar. Yani kişisel hayatlarınızda böyle çok ani etkiler yapmasını veya söyleyeceğim şeylerin bir anda olmasını beklemeyin. yirmi yıl kadar bir sürede e, Kova burcunda kalacak. Bunlar bu süre içinde e, oluşabilecek genel temalar yani. E, bunları yani olumsuz şeyler duyduğunuz zaman da e, çünkü Plüto bazen olumsuzluk getiren de bir gezegen ki olumlu tarafları da var. Yani çok böyle hemen olacakmış falan gibi e, endişelere kapılmamanızı önereyim video başlamadan ve hemen Koç burçlarıyla başlayalım. Umarım daha söylemek istediğim bir şey yoktu. Neyse, aklıma gelirse söylerim. Şimdi Koç burçları için Plüto on birinci evinize giriyor. Güzel bir eve giriyor. Ee, yani on birinci eve girdiği zaman Plüto biraz tabii sosyal çevre, arkadaşlarınız, eve her zaman söylediğimiz gibi bağlı olduğunuz gruplar. Yani bu, bu çevrede biraz plütonik bir karakter hale gelmeye başlayabilirsiniz. Yani daha güçlü, daha sözü geçen arkadaşlarınız arasında veya üye olduğunuz gruplar arasında e, güç sahibi bir insan olabilirsiniz. Ya da böyle insanların değişmesine, dönüşmesine, gelişmesine yardımcı olan e, bir role bürünebilirsiniz. E, bu bir grupta da olabilir, siz kişisel olarak da e, böyle davranabilirsiniz. Ama işte bunu yaparken de biraz fazla Plüton'dan dolayı güç uygulayarak, kontrol ederek, e, baskı yaparak belki bunu yapma eğiliminde olabilirsiniz. Buna biraz dikkat edebilirsiniz. Ama daha tutkulu olacaksınız. Yani hangi konularda insanları bir araya getirme konusunda. Özellikle yardıma ihtiyacı olan falan insanlar olabilir. Ya da kolektif alana ilgilendiren konularda böyle aktivist olmak falan gibi bir eğilime girebilirsiniz. Ama bunu hemen yarın böyle olacaksınız demiyorum işte. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca ya da bu enerjilerin etkisi altında olacaksınız. Mesela çevreyle ilgili konularda daha hassas olabilirsiniz. Kova burcu olduğu için söylüyorum. Ya da böyle kar amacı gütmeyen organizasyonlarda falan e, belki bazı görevler alabilirsiniz. Öğretmen olabilirsiniz. Böyle mentor, koç falan gibi. E, yani genel olarak arkadaşlarınız ve bağlı olduğunuz gruplar konusunda büyük dönüşümler yaşayacağınızı söyleyebilirim koç yükselenlerine. E, umutlar evidir de aynı zamanda. Yani yepyeni böyle daha çok tutkuyla bağlandığınız yeni umutlar ve hayaller de elde edebilirsiniz bu süreç içinde. E, bir de bazı arkadaşlarınız hakkında ya da yine e, her zaman söylediğim gibi işte gruplar hakkında daha önce bilmediğiniz bir gerçeği keşfedebilirsiniz. Mesela sizi kıskanan birisi vardır. Kuyunuzu kazmaya çalışan birileri vardır ya da e, onların gerçek amaçlarını e, keşfedebilirsiniz. E, ya da toksik olan arkadaşlıklarınız varsa e, ya da size zarar verdiğinizi düşündüğünüz e, topluluklar, bunlarla aranıza mesafe koyma kararı alabilirsiniz. E, başka ne diyebiliriz? Ya olumsuz olmak zorunda da değil tabii ki yani. Ee, bir, bir gerçeği keşfedebilirsiniz dedim ya arkadaşlarınız hakkında yani. O, olumlu bir gerçeği de keşfedebilirsiniz. Bu e, keşfettiğiniz gerçek arkadaşlarınızı kuvvetlendirebilir de aynı zamanda. Ama genel olarak böyle daha yüksek amaçlar, umutlar peşinde olacağınız bir <clears throat> yirmi yıl olacak. Jüpiter'in sevdiği bir ev, Good Spirit evi, e, iyi ruh evi. E, mesela böyle ülkeniz için bir şeyler yapmak gibi böyle yüksek e, idealler peşinde de olabileceğinizi gösteren bir durum olabilir. Bazı durumlarda biraz karanlık insanlar veya böyle dernekler, gruplara da meyledebilirsiniz Plüton'un doğasından dolayı. Ne bileyim böyle Adnan Hoca falan e, vari <laughs> gruplar e, ya da herhangi bir mafyatik gruplara, <laughs> Dalton, Daltonlara falan üye oluyor musunuz? Tabii bu videoları seyreden herkes yani sonuçta böyle entelektüel, ne bileyim astrolojiyle ilgilen falan insanlar değil. Sonuçta dinlemeyen de bir sürü Dalton üyesi, koç yükselen de var. Öyle durumlar da verebilir. Ya da böyle yani plütonik güç sahibi etkin insanlarla ilişkileriniz kuvvetlenebilir. Ee, umutlarınıza ulaşmada size yardımcı olacak böyle kuvvetli güç sahibi insanlar hayatınıza girebilir. Birçok şekilde yansıyabilir. Ee, ama ne olursa olsun hep söylediğim yani hayalleriniz konusunda daha tutkulu olursunuz. Bu da size fayda sağlar. Başınızı da belaya sokabilir. Yani on birinci evdeki Plüto istemediğiniz bir yere de sürükleyebilir sizi tutkunuzdan dolayı. Onun için yani hayatınıza bu süreçte girecek insanlara dikkat etmeniz gerekebilir. Nadir de olsa bir arkadaşınız ölebilir ki yirmi yıl orada kalacak. Bu çok da olası bir durumda yani bunu çok söylemeye gerek yok.
Yani Mart ne demiştik? Mart Haziran iki bin yirmi üçte bir e, girmişti Kova'ya. Bir de Ocak Eylül iki bin yirmi dört arasında girmişti. O tarihlerde bu söylediğim şeylere benzer e, temalar yaşadıysanız hayatınızda onlar biraz daha güçlenerek bu önceki, önümüzdeki yirmi yıl e, süresince hayatınızda aktif olabilir. E, gelelim boğalara, boğa yükselenlere. Boğa yükselenler onuncu evine giriyor. E, videonun başında da söylediğim gibi yani direkt etki almanız çok olası değil Plüto transitlerinin ama köşe evlerinizden geçiyorsa biraz daha kuvvetli etkiler alabilirsiniz. Özellikle e, o köşe evlerinizin ilk derecelerinde bazı gezegenleriniz varsa, natal gezegenler, onlarla kavuşuyorsa veya önümüzdeki süreçte, erken süreçte kavuşacaksa biraz daha bu etkileri kısa vadede almanız olası. onuncu evden geçerken tabii sosyal statünüzü ilgilendiren önemli bir ev. Ee, belki yani işinizle alakalı, kariyerinizle ilgili biraz zor bir dönem yaşayabilirsiniz. İlla böyle olmak zorunda değil bazılarınız için. Çünkü neden? Biraz daha kontrolcü, domine eden bir tavır alabilirsiniz. Yani bu da işinizdeki insanları rahatsız edebilir. Patronsanız bu daha olası tabii ki. Eğer çalışansanız, yani üstünüzde biri varsa patronunuzla böyle bir güç çatışmasına falan girebilirsiniz. Bir de hukukla başınız belaya girebilir bazılarınızın, ya da bir bir takım sırların ortaya çıkması, çünkü tepe noktası haritanın orası. Yani sizi utanç durumlarında da bir skandallarla alakalıdır Plüto. Yani bir takım sırlarınızın ortaya dökülmesi size utanç verici durumları da düşürebilir. Eğer özellikle yani e, illegal işlerle uğraştıysanız e, geçtiğimiz süreçte bunlar ortaya çıkabilir. Hatta bazılarınız hapise falan da e, girebilir. <laughs> e, boğa burçlarının. E, ama dürüst bir şekilde hayatınızı yaşıyorsanız çok da endişelenecek bir durum yok. Tam tersi işinizde yükselebilirsiniz. Yani Plüto böyle de bir gezegen, güç veren bir gezegen. Yani, e, yani skandallarla ünlü olabileceğiniz gibi başarınızda da e, takdir veya ün sahibi olabilirsiniz. Özellikle işinizde yaptıklarınızdan dolayı. Onun için bu e, onuncu evden gezegen geçen gezegenler karma ile alakalı gezegenler. Satürn de Plüto da yani e, e, uzun süredir yaptığınız şeylerin meyvesini verir. İyi şeyler yaptıysanız iyi e, ödüllendirir. Kötü şeyler yaptıysanız e, cezalandırır. Tabii dediğim gibi bunlar hemen bir anda olmaz. E, yavaş yavaş yoğunluk kazanır. Yine dediğim gibi e, Mart, Haziran iki bin yirmi üç, Ocak, Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde buna benzer şeyler oldu mu yine kontrol edebilirsiniz bu yükselenleri. E, patronla olan münasebetinden dolayı iş değiştirmek isteyebilirsiniz. E, veya işinizle ilgili bir sır ortaya çıkarabilirsiniz. Yani mesela bir yozlaşma vardır e, çalıştığınız yerde. Yolsuzluk olabilir. Mesela özellikle Merkür'ünüz mesela e, Kova burcunun ilk derecelerindeyse. Şimdi Plüto girip Natal Merkür'ünüzle kavuştuğunu farz edelim. Yani bu tip bir konuda, dediğim yozlaşma gibi bir konuda bir sesi çıkan kişi olabilirsiniz. E, mağdurların savunucusu rolünü üstlenebilirsiniz. Tabii illa bu yozlaşma konusu olmak zorunda değil, yolsuzluk falan. Yani belki sizin paylaşmak istediğiniz yenilikçi bir fikriniz vardır oradaki Merkür'den dolayı. İnsanlara fayda sağlayacak, hayatlarını dönüştürebilecek aydınlık fikirler. Bunları dillendirebilirsiniz e, bu kavuşumdan dolayı. Yani belki bazı söyleyeceğiniz şeyler bazı insanların rahatsız da edebilir ama belki dünyanın bunları duymaya ihtiyacı vardır. Bu söyledikleriniz yüzünden başınız belaya da girebilir. Ee, birçok insanın hayatında fark da yaratabilirsiniz. Dönüşmesine de sebep olabilirsiniz. Ama genel olarak iş hayatınızda başarılı olma tutkusu çok ciddi artar. Ee, daha fazla görülür, tanınır, takdir edilir olmak isteyebilirsiniz. Bu öyle olacaksınız anlamına gelmiyor. Yani güç, so- güç sahibi olmak isteyebilirsiniz yaptığınız işte. Ama bazı durumlarda işte buraya ulaşırken bu statüye yani e, gücünüzden şüphe de duyabilirsiniz. Tabi bu yaptığı açılarla da alakalı falan. E, bunu ortaya koymaktan çekinebileceğiniz durumlarda olabilir boğalar için. İkizler yükselenin dokuzuncu evine giriyor Plüto. Tabi inanç evi her şeyden önce. E, inançlarınız değişebilir. Ya da inandığınız şeyler. E, bu din alanında olabilir, felsefe alanında olabilir, politik alanda olabilir, ideolojik alanda olabilir. <coughs> Ya da başka kültürlere yaklaşımınız çok farklı hale gelebilir. E, mesela zorlu açılar yapıyorsa Plüto buradan dokuzuncu evinizden natal gezegenlerinize, o zaman fanatiklik de getirebilir. Ee, bazı konularda böyle kendi inandığınız düşünceleri insanları zorla çekmek falan gibi bir eğilime de e, girebilirsiniz. Kendi fikirlerinizi onlara benimsetmek gibi. Ama yüksek bilincinizle e, yüzleşmek e, kişiliğinizde önemli bir dönüşüme sebep olur. Yani bu bayağı uzun süre değişecek bir e, dönüşüm olabilir kişiliğinizde dokuzuncu evden geçerken. Mesela öğrenciler, e, yani bunlar tabii lise öğrencisi falan da olabilir. Üniversite öğrencileri daha çok. Belki e, burs almak falan gibi bir e, yani güçlenme e, vurgusu da yaşayabilirler. E, ya da ne bileyim bir, bir yardım, eğitim için bir böyle bir durum olabilir. <coughs> Yurt dışına seyahat getirir muhtemelen, yani yirmi yıl içinde tabii çok uzun bir süre. E, ya da yurt dışından insanlarla bazı iş yapma fırsatları ele geçirebilirsiniz. Yani diğer ülkelere, yurt dışına biraz böyle yayılma getirir ama şimdi kovada olduğu için mesela teknolojik konularda falan e, bir şeyler yapıyorsunuz. Bu çok daha olası.
Özellikle M C'niz mesela dokuzuncu evdeyse, bu tabii klasik astrolojiye göre olan bir şey. Modern astrolojide M C hep onuncu evde oluyor. M C dokuzuncu evdeyse bu söylediklerim daha olası. Tabii Kova burcu uçakla alakalıdır. Çok fazla seyahatlerinizi uçak yolculuğuyla yapacağınızı gösteren bir durum olabilir. Ya bunlar tabii ne kadar <laughs> önemli sizin için e, çok da önemli değil tabii ama birçok konuda idealist olabilirsiniz. Bu önemli. Mesela hayvanlar ölmesin diye vejetaryen olmak falan gibi. Veya bu konularda aktivist olabilirsiniz. Ee, çok farklı bir konuda olabilir. Yani ekstrem bazı dini inançlara meyledebilirsiniz. Ee, eğitim amaçlı yurt dışına gidebilirsiniz. Ee, okula, üniversiteye geri dönebilirsiniz bazılarınız. Yurt dışına taşınabilirsiniz. Yani birçok olasılık var tabii ki. Ee, ya da bu dönemde yapacağınız uzun bir seyahat e, hayatınızda büyük bir dönüşüme de sebep olabilir. Uzun olmasına gerek yok. Bir seyahat. Dediğim gibi e, şimdi tarihleri de unuttum. <laughs> Mart, e, Ocak, e, neyse onu bir daha önceki videomdan bakarsanız. Bir de yani Ocak, Eylül iki bin yirmi dörtte girmişti. Bir de daha önce de Mart'la e, Haziran arası iki bin yirmi üçte. O tarihlerde buna benzer şeyler yaşadığınız bu konular biraz daha artarak hayatlarınıza girebilir önümüzdeki dönemde. Yengeç yükselenlerin sekizinci evine giriyor Plüto. Ee, şimdi yedinci evden geçti, köşe evden. O daha etkili olmuştur. Yani yengeçler için uzun bir süredir, yani yirmi yıldır yaklaşık fazlasıyla ilişki dramasının yaşandığı dönemler olmuş olabilir. İlişkilerde güç çatışmaları, kontrol, manipülasyon, böyle plütonik etkiler uzun süredir alıyor olabilir e, yengeç yükselenleri. Bu konuda önemli bir dönüşümden geçtiler. Yani ilişkiler konusunda. E, Bu dönemin bitmesiyle, şimdi sekizinci eve geçmesiyle beraber daha sakin ilişkiler yaşayacağınızı öngörebiliriz. Çok genel bir yaklaşımla. Tabii sekizinci evde yedinci evden çok uzak bir ev değil. Ev değil. Ee, bu sefer de ilişkinizde paylaştığınız kaynakları gösteren bir ev. Yani ikinci ev nasıl birinci evin para evi ise sekizinci evde yedinci evin para evi. Yani birinci ev sizin kaynaklarınızsa sekizinci evde beraber olduğunuz kişiyle beraber paylaştığınız kaynaklarını, kaynaklar. Ya da başkalarının kaynakları da diyebiliriz. Dolayısıyla ortağınız veya eşiniz iş hayatında büyük bir dönüşüm e, yaşıyor ya da bir atılım yapabilir veya büyük bir yatırım yapabilir bu süreçte. İşini de değiştirebilir. sekizinci ev sonuçta dönüşüm evidir yani. E, dolayısıyla Plüto da dönüştüren bir e, gezegen. E, yani sekizden geçerken eşiniz veya ortağınız hayatın, ortağınızın hayatında özellikle maddi konularda büyük dönüşümler olabileceği gibi sizin hayatınızda da dönüşümler verebilir. Ve muhtemelen bunlar olumlu dönüşümler olur. Tabii yine açılara bakmak lazım. Mesela bazı borçlarınızdan, ortaklıklardan, sorumluluklardan, finansal yüklerinizden kurtulmanızı talep de edebilir. Kurtulmanıza yardımcı da olabilir. Ama bununla beraber yeni ortaklıklar, yeni size daha çok güç ve etkinlik kazandıracak, zenginlik verecek ortaklıklar yapma eğilimi içine girebilirsiniz. Ee, Belki siz teknoloji, bilim, böyle I T, yeşil enerji falan gibi alanlara yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Ee, yeni e, akım şeylere Kova burcu olduğu için söylüyorum. Tabii gölge yanı var. Ee, para kaynakları konusunda güç çatışmaları yaşayabilirsiniz. Yani bu gelen bir mirasla ilgili bir şey olabilir. Tefecilere para kaptırabilirsiniz mesela. Çek senet mafyası gelir sizi <laughs> bacağınızdan vurur falan dermişim. Yok, o kadar değil ama ee, ya da yine her zaman söylediğim gibi işte o geçmişteki kovaya girdiği tarihlere bir bakın. E, Mart iki bin yirmi üç, Haziran iki bin yirmi üç, Ocak iki bin yirmi dört, Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde bu tip şeyler yaşadıysanız fragman olarak görüp önümüzdeki dönemde bunları tekrar yaşayabileceğinizi düşünebilirsiniz. <laughs> Çok e, devrik bir cümle oldu. Aslanların, çünkü çıkmam lazım. E, birazcık endişe yapmaya başlıyorum. Yani daha var zamanım. Yedinci eve giriyor. Yani yengeçlerin yaşayacağı ilişki dramalarını aslanların yaşaması muhtemel bir yirmi yıla geçiyoruz. Ama işte tabii sadece Plüton'un oraya girmesi yani ilişki draması yaşayacağınız anlamına gelmiyor. Bir sürü şey oluyor. E, gelişme oluyor. Yani bu yedinci evde başka hangi transitler alıyorsunuz? Jüpiter oradaysa farklı olur. Satürn oradaysa farklı olur. Onun için bu söylediklerime aman yandık bittik biz aslanlar boşanacağız mı, ilişkilerimiz mahvolacak demeyin lütfen. Ee, ama ilişki dinamiklerinizin köklü bir dönüşüme uğrayacağı bir e, zaman. E, yine her zaman dediğim ilişkilerde güç ve kontrol temaları e, önemli hale gelecek. E, belki sizin çıkarınıza çalışmayan bazı insanlar hortlayabilir hayatınızda. Bunların farkına varabilirsiniz. Yani size zarar verecek insanlarla bir araya gelme durumu olabilir. E, ya da sizin hakkınızda kötü niyetleri olan bazı insanları hayatınıza çekebilirsiniz. Sizi kontrol etmek isteyen. Ama bu dönemi iyi geçerseniz ki daha yirmi yıl var tabii ki. E, çok kuvvetli ilişkiler oluşturma konusunda e, birçok şey öğrenmiş olursunuz. Tıpkı yengeçlerin şu anda e, geçtiği gibi. Şimdi sıra aslanlarda diyebiliriz. Ama şöyle bir durum var. Yani dediğim gibi o yedinci evden başka bir transit gezegen varsa şu aralar Satürn falan geçiyorsa daha zor olabilir. Mars geçiyorsa daha zor olabilir. Hadi o daha kısa e, süreli. Uranüs geçiyorsa mesela çok e, farklı etkiler verebilir. E, aslanlar için söylemiş miydim bilmiyorum ama yine her, çünkü herkes ileri alıp bakabilir. E, Mart iki bin yirmi üç, Haziran iki bin yirmi üç ve Ocak iki bin yirmi dört, Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde buna benzer şeyler yaşadınız mı? Yine e, kontrol edebilirsiniz. Veya başka ne söyleyebiliriz? Beraber olduğunuz kişi de böyle bir zor ve karanlık bir dönemden geçiyor da olabilir aslan yükselenlerinin. Ee, veya ilişkiler, ortaklıklar yönüyle güç sahibi olacağınız bir döneme de giriyor olabilirsiniz. Daha böyle kalibreli insanlar hayatınıza girebilir. Tabi bunlar böyle mafyatik tipler, uyuşturucu kullananlar, eski hükümler falan da olabilir. Ya da toksik tipler de olabilir. Ya da olumlu tarafından bakacak olursak mesela bir terapistle ilişkiye başlayabilirsiniz. Ne bileyim bir astrologla, bir şamanla, bir hayat koçuyla, kovada olduğu için söylüyorum. Yani sizin hayatınızda önemli bir dönüşüme sahip ol, e, sebep olacak biriyle bir ilişki, ortaklık da kurabilirsiniz. Dediğim gibi işte açılar çok önemli. Yani Mars'a mesela dördüncü evden onuncu evden kare yapıyorsa bu Plüto, mafyatik bir tiple ilişkiye girmeniz muhtemelen. Ya da ne, Neptün'e bir üçgen yapıyorsa o zaman çok farklı. Chiron'la kavuşmuşsa o zaman hayatınızda bir şifacı girmesi falan gibi etkiler verebilir. Yani o nedenle kişisel harita analiziniz önemli. Bunu bir kere daha belirtmek istedim yeri gelmişken. Ama yoğun derin ilişkilere hazır olun diyebilirim aslanlar için. Ve bugünün videosu olarak bu bölümün son burçları Başak yükselenlerine gelirsek altıncı eve giriyor. Ee, tabii altıncı eve girince Plüto altıncı ev hizmet etme evidir. Biraz böyle kendinizi fazlasıyla e, feda ederek başkalarına yardımcı olmak veya hizmet etmek e, tutkusu getirebilir. E, yani egonuzu bir yanda bırakarak. Ama bunu işte çok fazla yapmamız lazım. E, sağlığınıza belki zarar verebilir bu durum. Ama genel olarak yani acınızın, hayal kırıklarınızın veya aşırı hassasiyet durumlarınızın üstesinden gelmesine e, üstesinden gelmenize yardımcı olabilen bir transit olabilir. Yani biraz daha böyle başarısızlıklarınızla e, uğraşabilmeyi, e, onların üstesinden gelmesi konusunda size güç verebilir. Sonuçta burası biraz e, bad fortune evi, yani kötü talih evi. E, biraz zorlayıcı olabilir. Bu arada benim de e, ben de Başak Yükseleniyim. Ama iyi tarafından bakarsanız mesela günlük egzersizleriniz, rutinlerinizi falan çok iyi yapmanızı talep eder. Vücudundaki toksik maddelerin dışarı atılmasını e, ister. E, dolayısıyla yani spor yapmak, vücudunuzu rejenere etmek falan için iyi bir yirmi yıl olacak. Günlük rutin olarak yaptığınız işlerden de sıkılmaya biraz başlamış olabilirsiniz. Biraz daha derin böyle anlamı olan dönüştürücü uğraşlar ilginizi çekebilir. Ee, ya da çalıştığınız yer yeteri kadar size iyi şartlar sunmuyor olabilir. Mesela sigortanızı vermiyordur. Yeteri kadar bağımsız hissetmiyorsunuzdur Kova burcunda olduğum için. Ee, dolayısıyla ya da bir mobbinge falan maruz kalabilirsiniz. Yani tüm bu gelişmeler böyle yeni bir iş veya kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz, daha bağımsız olabileceğiniz, kendi işinizi yapmaya da itebilir sizi.
Ya da iş olarak bakmasak da kendi günlük rutin olarak yaptığınız işlerde bu tip bir eğilime girebilirsiniz. Yani ne bileyim, yoga yapmak gibi, biraz daha kendinize zaman ayırmak, koşmak gibi, pilates gibi, işte vücut yapmak gibi. Ee, özellikle vücudunuzda bir değişim olur, dönüşüm. Yani bu yaşlanma da olabilir. Tabii yirmi yıl yani sonuçta ama kaslanmada, estetikte, hastalıkta olabilir. Ee, ama size daha çok yani güç verecek günlük rutinlere sahip olmak isteyebilirsiniz Plüto'dan dolayı. Dolayısıyla sağlıklı beslenme, spor yapmak gibi yeni rutinler elde edebilirsiniz. Tabii bunlar biraz daha kovada olduğu için böyle New Age kafasında e, yapılan uğraşlar da olabilir. Yani mesela kendimden örnek verirsem, yine Başak Yükselen olduğum için ben tamamen bu kafalardayım uzun süredir. İşte o dediğim gibi yine yeri gelmişken söyleyeyim. E, Mart iki bin yirmi üç, e, Haziran iki bin yirmi üç ve Ocak iki bin yirmi dört, Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde kovaya girdiği zamanlar, işte o zamanlar ben bu işlerle çok daha fazla ilgilenmeye başladım. Şimdi zirve yaptı bu. Önümüzdeki yirmi yıl e, bu şekilde gidecek gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten e, hani sadece ağırlık kaldırma falan değil, felsefesini falan da araştırarak e, işte dengeli beslenme falan, ketojenik diyetle ilgili bir e, Instagram sayfam var. Keto Cemiyeti diye, belki bakmak istersiniz. E, yani bu aslında önümüzdeki yirmi yıl için yeni hayalim, kendim de bir fitness koçu olabilmek bir şekilde. Onun için kendi vücudumu mükemmel hale getirmeye çalışıyorum ki kırk dokuz yaşına gireceğim yakında. Biraz baktığım zaman bu yaşlarda e, bu işlerle uğraşıp çok yani ideal bir vücuda sahip pek insan olmadığını gördüm. Yani burada bir boşluk olduğunu hissettim. Onun için bu konuda önce kendim yapabilirsem diğer insanlara yardımcı olmak istiyorum. Ee, yani kendime yatırım yaptığım bir döneme girmek istiyorum ve bu işi çok severek yapıyorum. Her gün egzersiz yapmak. Ama işte bunu uzun süreye yayabilecek miyim yani? Bu konuda tutarlı olabilecek miyim? Onu test ediyorum şu aralar. Çünkü başladıktan sonra bir ay sonra <laughs> tekrar göbekli bir insan olacaksam e, bu işi yapamam. Yani böyle bir e, kafaya girdim. E, yine Başak Yükselenler olduğu için, kendimle ilgili olduğu için biraz uzun bir bölüm oldu. O haksızlık oluyor diğer bölüm e, yükselen burçlara, kusura bakmayın. E, bir de ne diyelim başka? E, çalışma arkadaşlarınızla, burası o evi de gösteren altıncı ev, yani altınızda çalışan veya sizin beraber çalıştığınız e, insanlarla bazı güç çatışmaları da yaşayacağınız bir dönem olabilir. Yani böyle kontrolü elinizde tutmak falan isteyeceğiniz bir döneme giriyor olabilirsiniz. Şimdilik kusura bakmayın, böyle bölmek benim de istediğim bir şey değil. Ama çıkmam lazım. Aa, dediğim gibi e, aslında şundan da biraz uzun yapıyorum yükselen burçları. E, yani bilmiyorum. Belki diğer astrologlara göre demeyeyim ama çok da bakmıyorum onlara çok etkilenmemek için ama e, ikiye bölmek bazen daha iyi olabiliyor. Siz de yormamak adına. Neyse, yapabilirsem akşamüstü yapacağım. Yapamazsam yarın terazi burçlarına devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.